Burası Sakarya Geyve İlmedeni Mahallesi. Türk Telekom'un altyapısının kutusu. Gördüğünüz gibi köyün girişinde kapağı yok. Bunun üstüne yağmur yağıyor, kar yağıyor ve insanlar eee, olmayan hizmete para ödüyorlar. Durumu görüyorsunuz. İşler acısı. İnternet sık sık kopuyor. Telefonlarda sorun var, internette sorun var. Neden? Bu kutunun bu şekilde kapağının olmayışı nedeniyle ve altyapı yetersizliği nedeniyle. Yani buradan yetkililere sesleniyorum. Yani şu kutuyu lütfen değiştirin. Buraya daha geniş kapasiteli bir kutu takın veyahut da buna kapak takın. Bu şekilde olmaz yani. Faturayı bir gün geç ödediğimiz zaman bizden parayı hemen hattı kesiyorsunuz ama hizmete gelince hizmet yok. Biz bunu kabul etmiyoruz. Ve vatandaş olarak da şikayetçiyiz.